Bugün Minecraft'ta Bedwars oynayacağız. Bugün arkadaşlar BlocksMS'de oynayacağız. Neydi unuttum ya IP'sini. Bir anda görüyorsunuz arkadaşlar zaten. Bakın şurada IP gözüküyor burada. Ben videoyu altına koyarım IP'yi. Ben demir ver, demir, demir, demir. Evet. Arkadaşlar bu arada LabyMod kullanıyorum şu an. Yani bunu bilmeyenler için bir tane daha video yapacağım. LabyMod nasıl kurulur diye. O videodan da LabyMod'u görürsünüz zaten. Biraz iron kasalım gidelim hemen. Altınlarla işimiz yok. Biraz hemen hadi. Arkadaşlar kılıç basacağım bir tane. Sonrasında full şey basayım, blok. Bir tane daha iron fazladan kaldı, atalım şunları. Yol çekiyor bizimkiler, evet. Bak oto zıplama açık, bir dakika. Oto zıplama açıksa işimiz zor. Ama kapalı. Bilmiyorum. Yolu çek gidelim hadi. <clears throat> Hiç yapacak galiba adam. Evet, hadi. Hayır, adam öldü hadi. Ben çekeceğim yolu o zaman. Ben bir iç yapacağım diye öldü. Demek ki öyle artistlenmeli bir iç yapılmıyormuş. Ben şöyle onu sandım. Tam yetti blok. Yani buradan şimdi nereye gidebiliriz? Tam ortaya geldik de adamları rushlayamam. Şu an işimde değil, işimdeyim. Bir dakika. Sakin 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 yukarı çık. Adama bak, adama bak. Pislik kaçtı ya. Loot kasayım da gidelim artık. Aşağıda adam var ya, bir dakika. Ben zümrüt alıyorum da burada. Ya ölürsem adamlar var çünkü orada. Bir dakika. Bunlar şimdi bana rushlayacak beni gördükleri için. Biz gidiyoruz vallahi. Ha gayret, ha gayret, ha gayret. Kırarız biz bunları. Kırarız. Kırarız, kırarız. Ha gayret. Kır kanka, kanka kır şunu. Çabuk kır. Ya ne yapıyorsun? Aa, adam beni aşağı fırlattı ya. Pislik ya. Evet. Bize rushlayacak şimdi bunlar. Sinirlendirdik adamları. Sakin oynayın.
Ben de Golden Apple mı alsam? Ben Golden Apple alalım. Ortaya rushlayacağım da şimdi değil. Geri değil ortaya rushlama. Adam orada bekliyor bakın arkadaşlar. Nasıl bekliyor orada bakın. Ya oraya gitmeyeceğim de be. Bizim adamlara demir lazım. Bunları al, ben gidiyorum hadi. Hadi eyvallah. Ben birini uçurmam lazım bir dakika. Şu altın elmayı yiyeyim. Ben gidiyorum hadi eyvallah. Bunların birini uçuracağım yoksa ben rahat duramam burada. Ya uçuracağım ya şey yapacağım ben. Ha gayret ha gayret. Çaktırmayın arkadaşlar. Aa, adamda uçuran çubuk var. Ah. Rush rush rush, hemen rush. Aa, aa adam geldi ya. Çıkacaktım tepeye, ben oradan alacaktım onu. Burada zümrütler olacak galiba. Şöyle yapalım. Şu an demir var aslında. Hı. Arkadaşlar adam karşı geliyor deme. O geliyor deme. Ben gidiyorum. O geliyor çünkü. Sakin oynar mısınız? Hadi adam aşağı attık ha gayret. Tamam bas bas gidiyoruz. Tamam. Uçuran çubuğu boşuna almış adam. Haydi haydi haydi. Ben şuraya basayım. Bunları upgrade basayım. Onu ayrın, onu ayrın. Baltaya mı basayım? Kazmaya basayım bence. Güzel, tamam gidelim o zaman. Bloğumuz yok. Nereye gidiyoruz? Çok olmaz. Bunlarla da şuraya bırakalım. İsteyen alır. Tamam, tamam. Şu taş kılıcı alayım gelmiş. Lazım olacak bana. Ha. Tamam okey. Basın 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 gidiyoruz. Aa adam ama bir dakika demir set çekmiş. Olmaz ki. Adama bak. Ya ama ben kendim düştüm ya. Of ya adam bizim oraya gidiyor adam. Bizim oraya gidiyor, kıracak. Hadi hadi. Aşağı in, aşağı git, aşağı git, aşağı git. Hadi hadi alırız hadi. Tamam aşağı fırlattık adam. Kapattın mı şuraya? Tamam. Arkadaşlar bu arada Levi moddan şey geliyor. Normal düşmüyor itemler yani. Hadi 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 maçı alırsak var ya çok iyi. Adamlar 4 ya. Nasıl alacağız biz onları? Olmaz. 2 1 falan var. Hadi.
Biraz daha gidelim. Bu 24 iron. Ben benim işim değil şu an. Base'de kalanlar alsın. Şundan alsam yeter. Evet, bizim adama indiriyorlar orada. Ben oraya gidebilir miyim? Oraya gidiyorum. Sakin. Sakin bir şekilde koş. Aa, adama bak. Adam nasıl vuruyor ama hocam. Of. Çok kötü vuruyor hocam ya. Bakar mısınız arkadaşlar, adam bir vuruyor koca yer uçuruyor yani. Adam uça uça gidiyor, bir dakika. Bu hile değil değil mi? Hile ise çok kötü bozuşurum ben. Oha, adam beni aşağı fırlatıyor ya. Yavaş ol yavaş. Aşağı düştü ki oradan çıkamazdı adam. Bizimkiler atar onu aşağıya. Attılar mı? Hala mı atamadınız ya? Yazıklar olsun ya. Şuradaki adamı atamadınız. Daha ne diyeyim size ya. Oğlum var mı zor bir adam atmak? Ay ayağına. Bu adama bak. 10 metre uzağa atarız öyle adamı Allah'ım ya. Topla topla topla. Ben bir tane ateş topu alayım elimdeyken. Aa, kırıldı yatak. Hayır hayır, kim kırdı yatağı ya? Ama nasıl kırıldı bizim yatak? Bak şimdi arkadaşlar. Ne yapıyorsun sen? Gel bakayım. Ya bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Pislik yapıyorlar böyle. Bizim adam uçtu ya. Aa, aşağı demirleri düştü adamın. Ne? Adam aşağıda mı? Öldü galiba değil mi? Oy, iki kişi gitti mavilerden. İnşallah adam ölmüştür. Olmayacak çünkü bu adam. Arkadaşlar en azından bir yay alabilsem bari ya. Yay bari alabilsem. Ha gayret ha gayret. Kaç istiyor yay? 12 değil miydi? Evet, 12 gold istiyor. Zaten 3 gold'da mı 2 gold ne? Şey istiyor. Hadi hadi. Hadi hadi kasıl gidip gitmem lazım. 12 kişi kaldık bizim takımdan. Adamlar 3-4 yenecekler bizi. Hadi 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 hadi. Ne alaka ya? Nereden geldi? Hadi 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 çabuk ol çabuk ol çabuk. Ver ver ver. Hadi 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 hadi.
19'lar gideyim. 18 yetiyor. 19'lar. Ah. Şimdi öleceğim ya. Kaşınıyorum şu an. Kaşıyacaklar beni şimdi gelip. Ya 2 goldmuş. Bir şey değilmiş. Tamam al. Şöyle bir dakika. Alev topu alabilir miyim 2 tane? Tamam. 2 tane alev topu varsa sorun yok. Tamam, aldım ben ya. Blok alalım sonraki şeylerle de. Tamam. Bunları atalım. Şunu şöyle şöyle. Blok alalım. Şöyle şöyle alalım mı? Tamam. Okey arkadaşlar, artık bize kafa tutamayacaklar. Kafa tutan öldüreceğiz. Şimdi gelen var mı buraya doğru? Bizim takımda kimse kalmadı değil mi? Maalesef. Beni de öldürecekler şimdi gelip. Yani zorluyorum adamları çünkü de bir dakika. Şuraya atma şansım var mı? Atamam değil mi? Yok, atamam oraya. İhtimal vermiyorum atma. Bak, o adam gelecek bana mecbur. Rushlayasım var da arkadaşlar sorunlu ya. 24 tane Oha, adam uçuyor. Arkadaşlar adam uçuyor. Bakın arkadaşlar, adam uçuyor. Adam hile. Adam hileyi açmış uçuyor orada. Nasıl bir hile bu? Arkadaşlar görüyorsunuz. Hile uçuyor havada ya. Böyle şey mi var ya? Arkadaşlar server'ın yapımcısı izliyorsa eğer bu videoyu izleyecekse bu hileyi görmesini istiyorum. Gözden kaçırmamasını istiyorum. İsmini de görebilsem tam olacaktı da. Ya hile adamlar uçuyor hocam ama ya. Of, adamlar hile yapıyor orada. Bize şey tutuyorlar burada ya. Ben de diyorum niye ölüyorum ikidir. Adamlar hile. Saattir öldürüyorlar. Hiç olmadı ki ya. Sorry. Şimdi arkadaşlar. Gü. Aa, <laughs> uy arkadaşlar gördünüz nasıl patlattım. Adamın elmas seti vardı. GG oldu adam. Görüyorsunuz arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok. Bir tane de buraya bombele. Güm. Hadi bakayım arkadaşlar. Hadi bakayım. Adamları indiriyorum arkadaşlar tek tek. Yaşamasınlar, ölsünler. Ama hakları yok onların. Ben şöyle vursam. Ya gitmiyor. Vuramıyorum. Neden öyle oldu? Şöyle. Hadi ya. Hadi ya. Aa! Ah! Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Ama öldüm ya. Of. Yaşamayacağım ki ya. Olsun artık bu kadarmış. Buraya kadar yaşayacak. Bir dakika, adamlara bakmak istiyorum. Ne yapıyor bunlar? Burada değildim. Nerede bunlar? Mavideler. Arkadaşlar adamlar hile ya. Uçuyordu demin adamın teki. Bak arkadaşlar işte bak. O adam uçsa alır ki onu. Al işte ya. Ya harbiden noobsun kardeşim ya. Bir daha girme sen oyuna.
Adamlar yapıyor bir şeyler de. Yol yapıyor adamlar ya. Sanki patlatamayacaklar orayı ya. Birikmiş almıyorlar. Hadi. Neyse arkadaşlar. Bakalım ya. Kötü yenildik. Hı. Arkadaşlar aşağıya IP bırakırım ben. Discord sunucumu da bırakırım arkadaşlar. Discord'a gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizinle de beraber oynarız. Böyle Discord'a gelirseniz beraber takım olup oynarız. Yani genelde arkadaşlarımla oynuyorum ama bu videoda tek oynadım. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Video yorum bırakırsanız cevaplamaya çalışırım ve kalp ve like atmaya çalışırım yorumlarınıza. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.